Arkadaşlar bugün üç yüz altmış Security'de e, hızlandırmayı ve işte şunu ve bildirimleri kapatmayı göstereceğim. üç yüz altmış Security'ye giriyoruz. Sonra ayarlara giriyoruz. Buradan hızlan şu Vikingleri kapat ve bildirimleri kapat diyoruz. Ve çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, ikisi de yok. Gördüğünüz gibi tekrar girerseniz aynı yere. Bakın tekrar aynı yere girdiniz mi bunları açabilirsiniz. Arkadaşlar çok basit bir şey. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar, iyi yayınlar.